Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Tekirdağ Çerkezköy'deyiz. Elmas Ekonomik Halk Pazarı markasının konuğu olduk. Yanımızda marka sahibimiz Emrullah Elmas bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Emrullah Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Değerli izleyicilerimize markamızın verdiği hizmetleri, dünden bugüne gelinen noktaları, her şeyi aktaracağız.
Evet.
Öncesinde sizleri tanıtmak istiyorum. Emrullah Elmas kimdir? Sektöre ne zaman nasıl giriş yaptı?
Kısa ve net açıklayayım. Emrullah Elmas tamamen müşteri memnuniyetini ilke edinmiş bir girişimcidir. Yani bir ticaretle uğraşan bir insandır, öyle söyleyeyim yani kısacası.
Peki kaç yıldır sektördesiniz?
Yani ben kendim 10 sene falan oldu ama bundan önce atalarım işte dedem olsun, babam olsun. Ama 40 yıldır, 45 yıldır bu işin içindeler.
Aslında atadan gelen bir meslek diyebiliriz.
Tabii, tabii, tabii.
Peki şu anda baktığımız zaman bölgemizde iki tane şubenize hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Sizleri de kutluyorum bunun için. Hem böyle bir marka kazandırıp istihdamda yarattığınız için.
Evet.
Peki hizmetleri birazcık açalım. Neler yapıyor markamız?
Yani markamız neler yapıyor? Şimdi Çerkezköy'de 10 yıldır faaliyetteyiz. 2016'da geldik. 2016'da ilk dükkanımızı açtık. Çerkezköy halkına tamamen günlük taze sebze ve meyve tedarik ediyoruz. Burada perakende olarak satıyoruz. Müşterilerimiz oldukça iyidir. Çok şükür. Dükkanlarımız da bu konuda iyidir. Fiyatlarımız ekonomik ve taze olduğu için hem kalite hem taze hem de uygun. Ekonomik olduğu için bizi tercih ediyorlar.
Aslında baktığımız zaman rakiplerine nazaran çok modernize yapıda mağazalarınız var.
Evet.
Bununla alakalı sizlere tebrik ederim.
Evet. Teşekkür ederim.
Peki ileri yönelik hedef ve amaçlarımız var mı?
Yani ileriye yönelik tamamen hedefimiz, hani tabelamız, ismimizden de belli, halk. Elmas Ekonomik halkın pazarı, yani halk pazarı neyse halkın pazarı. Biz bu şekilde ilerledik. 10 yıldır da buradayız. 10 yıldır da ben kendim şahsım olarak ve abim var. O ikimiz burada babadan kalma mesleğimizi icra ediyoruz. Burada tamamen halka hitap ediyoruz. Halkla iç içeyiz. Burada önemli olan memnuniyet.
Evet.
Hani dediğim gibi müşteri memnuniyetini ilke edindik. Hani başka da bir şey yok. O yüzden de tercih ediliyoruz.
Aslında iki mağazanızda perakende üzerine hizmet veriyorsunuz bölgemizde.
Evet, perakende üzerine hizmet ediyoruz. Toptan fabrika ve iş yerlerine, kafe ve restoranlara, bu gibi yerlere de Tabii çalışmalarımızı yaptık. Bununla ilgili toptan da vereceğiz.
Şimdi böyle bir projeniz de var ileri yönelik.
Evet. Evet.
İnşallah hedefleriniz gibi olur diyelim.
Evet inşallah.
Peki bu konuyla alakalı toptan üzerine fabrikadır, kafelerdir, restoranlar sizde neden tercih etmeli?
Ya bizi tercih etmeliler çünkü hem dediğim gibi A kalite mal getiriyoruz hem de ekonomik. Yani bunun dışında tercih etmelerini gerektiren bir konu, diğer bir konuda bizim ürünümüz iadeli. İade garantili. Öyle söyleyeyim. Bugün geldi beğenmedi, buyur kardeşim bunu götür. Bana yenisini getir. Yani ben bunu da koyuyorum kampanyanın içine. Kampanyamızda bu da var, öyle söyleyeyim. İskontolarımız olacak. Bu gibi kampanyalarımız devam edecek yani.
Şu anda bu tarz anlaşmaları zaten imza atmaya başladınız.
Evet var.
Birçok aslında sektörlere de hitap etmeye devam edeceksiniz.
Tabii tabii var.
Peki lokasyon olarak sadece Çerkezköy'de mi bu hizmet olacak yoksa Tekirdağ ve tüm Trakya olabilir mi?
Tekirdağ, Çorlu, Tekirdağ, Çorlu, Kızılpınar, Velimeşe, Veliköy, Karaağaç. Ya bu tür ilçelere, Tekirdağ ve ilçelerine hemen hemen çoğu yere servisimiz var. Fabrika ve iş yerlerine, kafe ve restoranlara servisimiz devam ediyor.
Peki insanlar markanıza nereden nasıl ulaşabilir? Sayfalarımız varsa iletmiş olalım buradan.
Yani sayfalarımız zaten Instagram hesabımız var. Elmas Ekonomik Halk Pazarı diye. WhatsApp sipariş numaramız var. WhatsApp hattımız var. Yani iki yerden ulaşabilirler şu anda. Ulaşmak isteyen bu şekilde ulaşabilir.
Peki markanızı rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir?
Tek özellik,
Ben bir müşteri olarak neden tercih etmeliyim sizi?
en büyük özelliğimiz burada müşteri memnuniyeti. En büyük. Yani burada müşteri memnun ayrıldı mı bizim için gerisi teferruat.
Olay bitmiştir.
Olay bitmiştir. Kalite olarak tabii ki daha kaliteliyiz ve daha uygunuz. Hatta şunu da teklif ediyorum. Her yeri dolaşıp buraya gelebilirler. Hani bu şekilde de söylüyorum.
Buna da açığız diyoruz.
Burada açığız yani hiç sıkıntı yok.
Peki son olarak markanızı tercih eden değerli müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
En değerlimiz müşterimiz. Gerisi hikaye. Bitti.
Peki verdiğiniz bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Umarım ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
Teşekkür ederim. İnşallah. Eyvallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, Tekirdağ Çerkezköy'den aktaracaklarımız bu kadar. Emrullah Bey verdiği bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.